Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villamızın tanıtımı için geldim. Burada iki adet villamız vardı. Bir tanesi satılmış, bir tane kaldı. Müstakil girişli, geniş bahçeli, barbeküsü var, araç park yeri var. Mükemmel bir villa arkadaşlar. bir milyon iki yüz bin T L'ye alıcısını bekliyor. Şimdiden iyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. Böyle araç parkımız var. Şöyle göstereyim yoldan. İçeride. Giriş yaptığımızda bahçeye hemen sol tarafımızda bir barbekümüz var. Girişi göstereyim. Geniş güzel bir girişimiz, güzel bir bahçemiz var ön tarafta. Burada bir barbekümüz var. İki taneydi, bir tanesi satılmış. Salon biraz daha büyüyecek. Buraya kadar gelecek arkadaşlar. Onu içeriden göstereceğim size. Güvenlik kamera sistemimiz hazır. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı. Arkada da geniş bir bahçemiz var. İstenirse bu bahçe kapatılıp kış bahçesi haline getirilebilir. Nasıl yapılacak? Çok basit aslında. Duvar biraz yükseltilecek. Yukarıdan da kapatılacak. Güzel bir kış bahçesi haline getirilebilir arkadaşlar. Çevremizde yeni yapılan projeler var. Bu fiyatlara gerçekten on yıllık, on beş yıllık villalar var arkadaşlar. Bu fiyatlar çok iyi bir fiyat. Sıfır bir villa sahibi olacaksınız. Şöyle tekrar gösterelim. Müstakil girişli, geniş bahçeli. İstenirse bahçe tarafı biraz daha izole edilebilir. Çimçitle kapatılabilir. Giriş yaptığımızda açalım ışıkları da. Salona giriyoruz. Sağ tarafta mutfak kısmımız mevcut. Güzel geniş bir mutfağımız var. Geniş bir salonumuz var. Salon ayrıyetten biraz daha ileriye gidecek arkadaşlar. Zaten dışarıda da gösterdim. Orada da yeri var. Gördüğünüz ledler salona ait. İleriye kadar gidecek. Biraz daha genişleyecek. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatımız hazır. Güzel bir villa. Masrafsız, merkezi konumda. Bu fiyatlara bildiğiniz gibi ufak ufak villalar verilirken bu büyüklükte güzel bir villa sahibi olacaksınız. Merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Gerçekten güzel. Aydınlatmalar çok hoş. Sensörlü. Üst katları ışıklarını aça aça gideceğiz. Kapalı zaten. Evet. Şöyle yapalım. Hatta burayı da açalım. Daha aydınlık olsun. Üst kata çıktığımızda şöyle göstereyim. Merdiven boşluğumuz burada. Merdivenin tam karşısında banyo lavabomuz var. Geniş, güzel, kullanışlı bir banyo lavabo.
Ve onun yanında yatak odamız mevcut. Ledler aslında gece çok daha güzel oluyor. Burada da bir balkonumuz var. Çevremiz gayet sitelerle dolu. Etrafımız dolu bir yer arkadaşlar. Sinekliklerine kadar yapılmış. Bunlar avantaj tabii ki. Geniş bir oda var. Kullanışlı bir oda var. Hemen sağımızda bir odamız daha var. Burası da gayet geniş, kullanışlı, güzel bir oda arkadaşlar. Toplamda bu katta iki tane oda, bir ortak kullanım, banyo, lavabo tanıttık. En üst katta da yine iki odamız, bir banyo, lavabomuz var. Şu an ışıklarını yakalım. Evet. Şimdi tekrar şurayı da yakalım. Merdiven boşluğundan çıktığımızda sağ tarafta bir odamız var. Güzel bir oda. Çocuk odası olarak değerlendirilebilir. Diğerlerinden küçük bir oda. Klima tesisatımız bütün odalarda mevcut. Hemen karşısına banyo lavabomuz var. Burası gayet kullanışlı. Güzel bir banyo lavabo. Hava ısınmaya başladı. Didim'de, Didim'e gelecekseniz hava ısınmaya başladı. Çok güzel oldu. Ama şöyle bir eksi yön var. Hastalık çoğaldı. Cumartesi pazar yine yasak arkadaşlar. Büyük ihtimal Ramazan ayında komple kapatacaklar. Gelemezsiniz bile. Beğendiğiniz ev için kesinlikle kaporasını gönderin. Evi ayırın kendinize. Yoksa gelebilenler var aslında. Yani bir yerde çalışmıyor olanlar, emekli olanlar bir şekilde gelip burada kalabiliyor. Onlar şu an en iyi evleri alıyorlar. Benim görüşüm, güzel evlerin hepsi erken gelenlere satılıyor. Ve burada da güzel bir teras, balkon karışımı bir şey var arkadaşlar. Güzel, geniş burası da. Merkezi konumdayız. Önümüz cadde. Hemen aşağısı cadde. Yani caddeye cepheli diyebilirim burası için. Orada da bir depomuz var. Güzel bir Villa alıcısını bekliyor şimdiden. Hayırlı uğurlu olsun. bir milyon iki yüz bin T L pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Pazarlığımız var.